Yani filenin sultanlarıyla açtık. Gerçekten filenin sultanlarının bugün yaptığı tarihsel bir başarı. Ama Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın lütfen yarı final maçlarını izlemeye gitmesi gerektiğini düşünenlerdenim. Önce onu söyleyeyim. Hemen onu da ifade edelim. Ve imamın imamın haberinin ardından bir başka habere geçelim. Biliyorsunuz bugün Mansur Yavaş, Ekrem İmamoğlu'nun davetlisi. Özgür Özel, Ekrem İmamoğlu'nun davetlisi olarak Paris Olimpiyatlarına gittiler ve filenin sultanlarının çeyrek final maçını izle, e, izlediler. Şimdi şunu söylemek isterim özellikle. Ee, Özgür Özel ve Mansur Yavaş'ın Ekrem İmamoğlu'nun davetli olarak gitmesini aslında bir politik, e, politik hamle olarak da görmenizi öneririm. E, hem tüzük kurultayına yönelik olarak hem partinin parti içerisindeki muhaliflere yönelik olarak bir fotoğraf verildi. Paris Olimpiyatları da bunun simgesel bir yeri olduğunu düşünüyorum. Mahmut e, Gorovançi, çok teşekkür ediyorum. Öyle herhalde okunuyordur büyük ihtimalle. Kanada e, doları tahmin ediyorum. E, süper sticker'dan teşekkür ediyorum. İmansız imamlar. Papaz imamlar desek olur mu acaba? <laughs> Sakın gitmesin kaybederler demiş Canan. Ben yine de gitmelerini öneririm. Düşünsenize sevgili arkadaşlar. Aslında Erdoğan'ın yarı final ya da final maçında Türkiye'deki muhalefet partinin liderlerine Paris'e davet ediyor ve maçı tribünden beraber izliyorlar. Ben böyle bir fotoğrafı çok önemli ve değerli görürüm arkadaşlar. Önce bunu. Çok önemli ve değerli. Ee, Türkiye'de farklı bir e, anlamda hem kültürel hem siyasal bir mesaj olarak değerlendiririm. Ama Erdoğan'ın voleybol milli takımını izlemeye gideceğini, kadın voleybol milli takımını izlemeye gideceğini düşünmüyorum. Bugünkü temsil ettiği siyasi olarak geldiği noktada, yani iki bin ikiler olsa, iki bin onlar, iki bin beşler olsa yapar ama bugün itibariyle bunu yapacağını düş- düşünenlerden değilim. Murat, çok teşekkür ediyorum. Selin, sürekli olarak hem televizyon kanallarında hem de YouTube kanallarında siyaset ve siyasetçilerle ilgili haberler görmekten, duymaktan gerçekten gına geldi ama buradasın, izliyorsun, değil mi? İşte tam bu noktada Mansur Yavaş, sevgili arkadaşlar, Ekrem İmamoğlu. Ama Mansur Yavaş'a bir televizyon programından önce bir gazeteci arkadaşımız arayıp sormuş. Demiş ki e, <clears throat> geçtiğimiz genel seçimlerde Altılı Masa'nın adının Cumhurbaşkanı adayı olarak geçmesiyle gündeme gelen Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş, Partinin aday göstermesi halinde iki bin yirmi sekiz yılında yapılacak seçimlerde Cumhurbaşkanı adayı olabileceğini ifade etmiş. T V yüz ekranlarında yayınlanan Gürkan Hacır ile Taksim Meydanı programında açıklamalarda bulunan Millet Haber Ajansı yayın yönetmeni Sinan Burhan, Yavaş ile olan telefon görüşmesini kamuoyuyla paylaşmış. Burhan, ben Mansur Bey'i ilk defa telefonla aradım. Kendisi uçaktayım, mesaj yazar mısınız dedi. Ben de Sayın Başkanım, bugünlerde anketlerde sizin isminiz Cumhurbaşkanı adayı olarak ön planda çıkıyor. Eğer partiniz size aday gösterirse Cumhurbaşkanı adayı olur musunuz dedim. Kendisi de elbette bu, bu yükün altına girerim, Cumhurbaşkanı adayı olurum yanıtını vermiş. Yani partiniz size aday gösterirse aday olur musunuz? E tabii ki olur. Kim olmaz yani partiniz size? Aslında cümle partiniz size aday göstermese de aday olur musunuz sorusunu sormak gerekiyor. Hatta partinizin aday gösterir göstermez o soruya da gerek yok. iki bin yirmi sekiz yılında Cumhurbaşkanı adayı olmayı düşünüyor musunuz? Düşünür müsünüz diye sorması gerekirken sorduğu soruya bakın. O sorunun yanıtı zaten evet arkadaşlar. Bana da sorsalar deseler ki Cumhuriyet Halk Parti iki bin yirmi sekiz yılında size aday gösterse aday olur musunuz? E olurum tabii ki yani niye olmayayım? O yükün altına da girerim yani. Omuzlarım sevgili arkadaşlar. <laughs> Yani çantada keklik bir seçim olarak da değerlendiririm açık söyleyeyim yani.